Umarım saçlarım düzgün görünüyordur çünkü bu video çok uzun olacak. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız benim ismim Sinem. Bugün sizlerle başlıktan da anlayacağınız üzere bitenler videosu paylaşacağım. Ben kanalımda favoriler, bitenler, alışveriş, makyaj, ürün inceleme, dizi film içerikleri önerileri gibi videolar paylaşıyorum. Eğer siz de bu tarz videoları seviyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomu eğer beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hadi hazırsanız bitirdiğim ürünlere geçelim. O kadar çok yer kaplıyorlar ki yaz aylarında olduğumuz için genelde böyle hep yer kaplayan ürünler bitirmişim. İşte yumuşatıcı, duş jeli, şampuan gibi. Şimdi hepsinden sizlere bahsedeceğim. Şimdi genel olarak şöyle yer kaplayan ürünlerle başlayalım. İlk olarak bu Vernel'in konsantre çamaşır yumuşatıcısını bitirdim. Değerli Fransız parfümleri olanıymış. Bu biliyorsunuz ben Yumoş'un aloe veralı olanını çok seviyorum ama bunu da bana annem almıştı. Annem verdi, kullandım. Bana kokusu çok ağır geldi. Benim alışık olduğum o hafif temizlik kokusundan ziyade böyle gerçekten parfüm sıkmışsınız gibi bir kokusu vardı. O yüzden çok hoşuma gitmedi. Tekrardan gidip almam, ben Yumoş'la devam edeceğim ama yumuşatıcıda yoğun kokuları seviyorsanız bence bu seriye bir bakabilirsiniz. Bir tane nefret ettiğim bir duş jelinden bahsetmek istiyorum. Bu Yves Rocher markasının limonlu duş jelini bitirdim. Çok kötü kokuyor. Yani limon kokusunu ben çok severim. Hatta şu an duşta benim Be Beauty markasının limonlu dondurma gibi kokan bir duş jeli var. E, çok seviyorum, kokusu gerçekten çok ferah. Ama bu koku çok ekşi bir koku. Yani belki de bendeki ürün bozulmuştur. Çünkü Yves Rocher'in ürünleri genelde çabuk bozuluyor ya. Belki de bozuktu bendeki. Tam olarak bilmiyorum ama beni inanılmaz rahatsız etti. Aranızda kullanan varsa aşağıdaki yorumlar kutucuğuna mutlaka yazın. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Fiyatları çok yüksek olan duş jelleri bunlar. Yani bu iki yüz mililitreliği ben kırk elli liraya falan almış olabilirim yanlış hatırlamıyorsam ama tekrardan almam. Bir tane memnun kaldığım ürünle devam edelim. Bu Elidor markasının saç dökülmelerine karşı olan Super Blend E vitamini, shea tohumu yağı ve arginin içeren şampuanı. Rengi falan baksanıza çok havalı duruyor. Yani bayağı kaliteli duruyor. Kokusu da diğer Elidor şampuanlara göre daha yoğun, daha parfümsü. O yüzden hani fazla kokulu ürünler seviyorsanız hoşunuza gitmeyecektir ama ben hiçbir zararını görmedim. Şimdi bu şampuanı övüyorum diye bana kızanlar olacak. İşte bu parfüm, paraben falan ne ararsan içeriyor, niye bunu güzel bir şeymiş gibi anlatıyorsun diyenler olacak ama ben o tarz şampuanları kullandım. Hatta şimdi size bir tanesini göstereceğim. Hiç memnun kalmadım. O şampuandan sonra buna geçtim. Bunu kullandım. Gerçekten çok beğendim. Saçlarımın diplerini çok güzel arındırdı. Saçlarımı gerçekten temizlenmiş gibi hissettirdi bana. Saç dökülmelerine faydasının ne kadar olduğunu bilmiyorum. Benim senelerdir saçlarım dökülür. Hep aynı oranda dökülür. Ne artar ne azalır yani. O yüzden o konuda çok net bir şey söyleyemiyorum. Ama memnun kaldığım, saçlarımı iyi arındırdığını düşündüğüm şampuanlardan bir tanesi. Bir tane Çok rahatsız olduğum bir üründen bahsedeceğim sizlere. Bu Bold and Goodly markasının organik sertifikalı olduğunu söyleyen göz kremi. Bu bana Dene Bunu kutusu içerisinde gelmişti. Dene Bunu kutu açılış videomu izleyenler bilecektir. Onu şuraya bir yere koyarım. Çok büyük heveslerle kullanmaya başladım. Hatta kutuyu almama sebep olan ürün buydu. Bu ürünün piyasa fiyatı seksen doksan liralar civarında bir şeydi. Trendyol'da da, firmanın kendi sitesinde de. Fakat ben bu ürünü kullandım bir hafta boyunca. Her kullandığımda gözlerimden böyle şıpır şıpır gözyaşları akmaya başladı. Başta bu ürüne yormadım çünkü ben lens kullanıyorum. Gözlerim bozuk. Lens kullanımına bağlı olarak da gözlerde böyle sulanma, yanma, kızarma gibi hassasiyetler oluşur kuruluktan dolayı. Ben öyle bir şeyden kaynaklı olduğunu düşündüm. Hatta lensimin süresi mi doldu acaba falan dedim. Yani gerçekten çok iyi niyetli baktım. Sonra ben bu ürünü kullanmayı bıraktım birkaç ay. Sonrasında tekrardan kullanmaya başladığımda gözümde hiç olmayan yaşarmalar tekrardan olmaya başladı. Yanmalar oldu ve geçen yanmalar değil bu, yani anlık olan bir şey değil. Bu kremi sürüyorum. Sürmeye başladığım andan itibaren şıpır şıpır gözümden yaşlar akıyor ve bu saatlerce sürüyor. Yani kremin büyük ihtimalle etkisi geçene kadar sürüyordu. O yüzden hiç memnun kalmadım. Asla tavsiye etmiyorum. Evet, bir pamuktan bahsedelim. Bunu özellikle göstermek istiyorum. Çünkü ben bu Benri serisinin yeşil olanını kullandım. Yeşil olanı bittikten sonra bunu kullandım ve gerçekten çok memnun kaldım. Çünkü yeşil olanının organik olduğunu düşünerek, güvenerek almıştım ama o gerçekten benim cildimi çiziyordu. Hassas ciltli birisi olduğum için o pamuğu kullanarak makyajımı temizlediğimde yüzüm çok kızarıyordu. Hatta tahriş boyutuna doğru gidiyordu. Fakat bu pamuğa geçtikten sonra herhangi bir sorun yaşamadım. Ojelerimi de bununla temizliyorum. Yüzümü de bununla temizliyorum. Gayet memnunum. Böyle sürekli yedekleyerek alacağım pamuklardan bir tanesi. Bir tane kremden bahsedeceğim. Bu Dove markasının besleyici el ve vücut kremi. Ben bu ürünü vücuduma sürerek bitirdim. Gerçekten çok memnundum. Çok severek kullandım. Vücudumda kullandığım her yerde nemlilik hissini bana verdi. Ama uzun zamandır elimde. Yani bir seneyi geçmiştir açıkçası bu kremi alalı. İçerisin... Ay dudağıma krem yaptım. İçerisinde şu kadar kaldı ama daha fazla kullanamayacağım çünkü kokusu da birazcık değişmeye başladı. Kokusu çok güzel. O yüzden de aslında biraz vazgeçemediğim ürünlerden bir tanesiydi ama şimdi farklı bir nemlendirici kullanıyorum. Daha yoğun kuruluklar yaşadığım için bir balm kullanıyorum. O yüzden bu bana şimdilik yetersiz geldiği için ve tarihinin de biraz geçtiğini düşündüğüm için çöpe gidiyor. Bir tane de ıslak mendilden bahsedeceğim. Bu Mendiva markasının ıslak havlusu. Bunu zaten A yüz bir Alışveriş videomda göstermiştim sizlere. Ben bittikçe bu ürünü gidip A yüz bir'den satın alıyorum. Çünkü ıslaklığı, sonrasındaki kuruma performansı falan gayet iyi. Pandemi döneminde böyle dışarıdan falan hızlıca geldiğimizde böyle anlık dezenfekte etmemiz gereken durumlar olduğunda elim doğrudan bu ıslak havluya gidiyor. Çok bereketli, bayağı da bir süre gidiyor. Birazdan bahsedeceğim. Islak mendille eğer karşılaştırırsak eğer performansı muhteşem. Memnun kalmadığım o ıslak mendile gelecek olursak eğer bu Johnson's markasının Fresh Hydration Miseler Yüz Temizleme Mendili. İnatçı makyajı ve suya dayanıklı maskarayı bile çıkartır, cildi nemlendirir ve tazeler diyor. Gül suyu içeren formül ultra yumuşak doku ve normal ciltler içinmiş. Şimdi benim ıslak mendilden beklentim temizlemeyi istediğim yerleri temizlemesi, sonrasında kendiliğinden kuruması. Evet, makyajı gerçekten çıkartıyor inatçı makyajı. Çünkü çok ıslak. Anlatabiliyor muyum demek istediğim? Elimdeki böyle swatchları falan temizlemek için kullandığımda bunu sildikten sonra ya bir süre beklemem lazım kuruması için ya da gidip elimi tekrar yıkamam lazım. O yüzden beni çok rahatsız etti. Kullanım amacı doğrultusunda belki işe yarayan bir formülü vardır. Yoğun makyajları çıkartma odaklı bir ürün olduğu için belki de bu kadar ıslak olmasının sebebi odur ama benim kullanımıma kesinlikle uygun değil. Şimdi gelelim çok memnun kaldığım bir ürüne. Garnier'ın besleyici çift fazlı miseler temizleme suyu. Gerçekten çok memnun kaldım bu üründen. Makyajı çıkarması çok iyi. Göz makyajını özellikle yoğun yaptığım günlerde benim elim ayağım gibi bir şey. Çok severek kullanıyorum. Mat rujlarımı çok iyi bir şekilde çıkartıyorum. Bazen yeri geliyor yoğun fondöten sürdüysem eğer bununla yüzümde o fondöteni çözdürüp bir yüz yıkama jeliyle üzerinden geçiyorum ve gerçekten çok iyi iş görüyor. Fiyatı çok uygun. Böyle ikili paketler şeklinde aldığınızda falan daha da uyguna geliyor. Ben bu ürünü normalde alırdım ama argan yağlı olanı bana arkadaşlarım çok tavsiye ettiği için bu sefer onu almak istedim ki misel sular çok çabuk bittiği için büyük ihtimalle argan yağlısı bittikten sonra tekrardan buna dönerim. Bir tane de koltuk altı rolonundan bahsedeyim. Bu Rexona markasının Powder Dry isimli rolonu. Benim senelerdir kullandığım rolondur bu arkadaşlar. Özellikle Powder Dry olanı, yani şu pembe olanı çok seviyorum. Bunun bu beyaz olanı aklınızda olsun. Ben bundan çok memnunum. O pembe olanının kokusu bana çok keskin geliyor. Onu kullandıktan sonra üzerine terlediğinizde de kokuyu birazcık hapsediyor ama o keskin kokusuyla birleştirerek farklı bir koku çıkmasına sebep oluyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Powder Dry olanını gerçekten sizlere tavsiye ederim. Bir tane asetondan bahsedeceğim. Bu Bee Beauty markasının iki yüz yirmi beş mililitrelik asetonundan bitirdim. Bu ürünü ben Gratis'in dört yüz elli mililitrelik olan o asetonunu almadan önce almıştım. Yani şu kadar falan kalmıştı o asetonu aldığımda. Ama aldığım günden beri onu kullandığım için bunu bitirmek biraz zor oldu. Benim için bir sıkıntı yaratmadı.
Ojelerimi gayet güzel temizledi. Bu tarz asetonlar tırnakta her zaman kuruluk yaparlar. O yüzden ben çok takılmıyorum tırnaklarımı falan kurutmasına ki zaten oje sürerek tırnaklarımıza yeterince zararlar veriyoruz. Asetona da çok takılmamak lazım. Ambalaj olarak da az yer kaplayan, uygun fiyatlı güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Şimdi size nefret ettiğim bir üründen bahsedeceğim. Bu Morfose markasının Milk Therapy isimli şampuanı. Gerçekten hayatımda çok az ürün hakkında bu kadar negatif konuşmuşumdur. Bu kanalda da aynı şekilde belki de hiç konuşmamışımdır. Saçlarımı hiçbir şekilde kirden arındırmıyor. Bir kere bu konuda netleşelim. Yani bu ürün saç yıkamıyor. Duşta saçlarımı yıkarken bile temizlediğini hissetmiyorum. Bırakın dışarı çıktığım zaman kurudan sonraki halini beğeneyim. Demek istediğimi anladınız mı? Yani saçım benim normalde çok yağlı bir saç değildir. İkinci günün akşamına kadar falan beni rahat götüren bir saç tipim vardır. Sabah yıkıyorum, akşama saçım yağlı. Akşam yıkıyorum, sabah kalkıyorum, saçlarımın buralarında böyle yağlanmalar olmuş. Hani nemlendirmek çok başka bir şey. Saçı yumuşatmak, nemli göstermeye çalışmak çok farklı bir şey. Saçı yıkamamak, temizlememek çok farklı bir şey arkadaşlar. Bu ürün saç yıkamıyor. Bu ürünü siz belki saç kremi olarak kullanabilirsiniz. Yani saçlarınızı güzelce dezenfekte ettikten <laughs> sonra bence bu ürünü saç kremi olarak kullanın ve bitirin. Onun dışında ben bu ürünün kesinlikle şampuan olduğunu düşünmüyorum. Hatta ben bu ürünü kullandım ya ilk iki gün falan. Sonra dedim ki acaba ben saç kremi falan mı aldım dedim. Yani şampuan değil mi bu dedim. Spreyle olan fön sütünden ne kadar memnunsam bu üründen de o kadar memnun değilim. Bir daha asla gidip almam. Bir tane çok severek kullandığım duş jelinden bahsetmek istiyorum. Bu Le Petit Marseillais markasının kayısı ve fındıklı duş jeli. Gerçekten çok severek kullandım. Kokusu beni asla rahatsız etmedi. Biliyorsunuz bu tarz böyle meyve kokuları bir süre sonra insanları baymaya başlar ama asla baymadı. altı yüz elli mililitrelik bir ürün olmasına rağmen sonuna kadar hevesli bir şekilde kullandım bu ürünü. Nemlendirir ve besler diyor. Gerçekten nemlendiriyor ki kayısının zaten bir nemlendirme etkisi vardır. Böyle kayısılı peelingler falan çok yapılır. O yönüyle de gayet hoşuma giden bir ürün oldu. Ha, kuruluğumu yüzde yüz çözdü mü? Hayır. Ama diğer duş jellerine nazaran bu duş jelini kullandığım zaman cildimde daha az gerilme hissediyordum. Kokusu da böyle bana enerji veriyordu ve rahatlatıyordu. O yüzden sevdiğim ürünlerden bir tanesi ki Le Petit Marseillaise'ın zaten duş jelleri muazzam. O yüzden böyle farklı farklı versiyonlarını ara ara alıp kullanıyorum. Şimdi yine size çok severek kullandığım, evde hatta yedeği olan, kullanmaya devam ettiğim bir üründen bahsedeceğim. Bu L'Oreal markasının Saf Kil Peeling Maskesi. Bu seriyi biliyorsunuzdur. Son zamanlarda biraz popülaritesi düştü. İnsanlar tarafından böyle biraz eleştirilmeye başlandı. Yüzü çiziyor, sizin göremeyeceğiniz çiziklere sebep oluyor, işte cilt bariyerinizi zedeliyor falan diye. Şekerli olanlarında belki olabilir. Cildimde herhangi bir iritasyona, herhangi bir hassasiyete sebep olmuyor. Kokusunu çok seviyorum. İki günde bir, üç günde bir uygulamıyorum. Haftada sadece bir defa uyguluyorum. Onu özellikle söylemek istiyorum. Yani çok sık uyguladığım bir ürün değil. O yüzden de zaten içinde birazcık kaldı. Şu kadarcık bir ürün kaldı ama kokusu değiştiği için atmak zorundayım. Aslında daha hızlı bir şekilde kullanmam gerekiyor bu tarz ürünleri. Yani ben genel olarak memnunum. Uygun fiyatlı güzel bir peeling maskesi olduğunu düşünüyorum. Şimdi sizlere satışta olmayan bir üründen bahsedeceğim. Bu Vaseline markasının aloe'lı kremi. Bunların kremleri hala satılıyor. Şu şekilde ambalajlı olanı var, böyle uzun ince bir şişede olan hali de var. Ama ben bu üründen çok memnundum. Böyle sprey şeklinde olduğu için vücudumda bayağı kullanışlı oluyor. Duştan sonra üşengeç olduğum günlerde, ambalajların içinde bulunan kremleri alıp sürmeye üşendiğim günlerde bunu bacaklarıma falan sık hızlıca vücudumu nemlendiriyordu. Ama bu ürünü ben tekrardan almak istediğimde online'da hiçbir mecrada bulamıyorum. Ne Trendyol'da, ne Gratis'te, ne Watsons'ta, hiçbir yerde yok. Ben bu ürünü Gratis'ten almıştım ama Gratis'te de bulamıyorum. Büyük ihtimalle üretmiyorlar. Az kaldı arkadaşlar. Bu video bitecek. Merak etmeyin. Bu videonun sonunu beraber getireceğiz. Şimdi bir tane diş macunundan bahsedeceğim sizlere. Bu diş macunu Love Beauty and Planet markasının diş macunu. Siyah renkli olanı ve portakal özütü içeren diş macunu. Bu bana Watsons sürpriz kutudan çıkmıştı. Severek kullandım, memnundum ama benim diş macunlarında her zaman söylüyorum, beklentim dişlerimi beyazlatması oluyor. Bunda bir beyazlık etkisi göremedim açıkçası. Ben daha önce Splat markasının diş beyazlatma etkili olan macunlarından kullanıyordum. Herhangi bir sıkıntı yaşamamıştım. Beyazlatma konusunda da bir problem yaşamıyordum. Düzenli kullanmış olmama rağmen dişlerimi beyazlatma konusunda istediğim etkiyi alamadım. O yüzden yedekleyerek alacağım ürünlerden bir tanesi değil. Splat markasını biliyorsunuz, yedekli yedekli alırım ama bu ürün öyle bir ürün olmadı. Watsons sürpriz kutudan çıktığı için ve ürünün çöp olmasını istemediğim için kullandım. Son bir nemlendiricim var, ondan bahsedeyim. Diadermine markasının bu koruyucu nemlendirici bakım kremi. Bayağı yoğun bir kremdi bu. Margarine yakın bir formülü vardı. Çok ağırdı. O yüzden benim cildimde biraz sivilce yaptı. Ben de bu ürünü el kremi olarak ve dirseklerime sürerek falan bitirdim. Uygun fiyatlı güzel ürünler üretiyor aslında Diadermine markası ve ben genel olarak ürünleriyle anlaşıyorum. Bazı ürünleri şimdi anlatacağım gibi gerçekten benim yüzümde iritasyona sebep oluyor. Bu da onlardan bir tanesiydi. Diğer bir Diadermine ürünü de Bu arındırıcı kusursuz makyaj temizleme suyu. Bu ürün benim yüzümü yaktı arkadaşlar. Ben bu ürünle yüzümü temizledikten sonra hani yüzünüzde böyle hani böyle egzama çıkar ya, böyle göz göz kızarıklık yaşarsınız, böyle kabarıklıklar olur yüzünüzde. Bu ürün bana onu yaptı ve ben inanamadım. İlk defa bir ürün anlık olarak cildimde bu kadar yoğun bir iritasyona sebep oldu. Sivilce yapanını gördüm, çok kurutanını gördüm, beyaz noktalara sebep olanını gördüm ama yakanı ilk defa görüyorum. Yani düşünün, yüzünüz böyle tüp patlamış da yanmışsınız gibi şerit halinde kabarıyor. Belki tarihi dolmuştur. Belki bendeki ürün sıkıntılıdır. Bilmiyorum. Hatta şu anda kardeşim kullanıyor bunun farklı bir versiyonunu. Ben öyle bir sorun yaşamadım abla dedi. Ama benim cildimde böyle bir soruna sebep oldu. Bilemiyorum. Son olarak da X O markasının bu Pink Paradise isimli deodorantını bitirdim. Ben bu deodorantları kolumun altına sıkmayı çok sevmiyorum. Böyle doğrudan pıs diye kolumun altına böyle sprey tarzı ürünleri sıkmak beni korkutuyor açıkçası. Rolonu daha çok seviyorum. Belki tam tersidir. Bu tarz ürünler daha sağlıklıdır ama ben kullanamıyorum. Bu ürünü daha çok böyle beyaz iz bırakmadığı sürece kıyafetlerime, işte enseme, saç diplerime sıkmayı seviyorum ki yoğunluklu olarak da kıyafetlerime sıkıyorum ben bu tarz ürünleri. Bu Pink Paradise isimli olanı da çok güzel çiçeksi kokan bir ürün. Zaten Watsons sürpriz kutuda da çıktı ama çıkanın bende olan olduğunu bilmiyordum. Çünkü çok fazla ismine dikkat etmemiştim ben kullandığımın. Ama aynı olduklarını görünce de çok hoşuma gitti. Çünkü bunu gerçekten severek kullandım. Çok hoşuma giden kokulardan bir tanesi oldu. Hatta böyle evde otururken bile elime alıyorum ve sıkıp güne öyle devam ediyorum. Dışarı çıkmayacak olsam bile bunu yapıyorum. Yani o kadar seviyorum. Neyse arkadaşlar, laf yine çok uzuyor. Zaten çok uzun bir video olacak. Editlemesi de çok uzun sürecek. Böyle aralardaki nefesleri kesmek, işte geçişleri yapmak falan bayağı uzun sürüyor. Çünkü ben bu videolara çok emek veriyorum. Çekip böyle dosdoğru bir şekilde atmıyorum size çok saygı duyduğum için. Aralarda böyle e, hmm falan seslerini mümkün olduğunca kesmeye çalışıyorum. Sizin seyir zevkinizi elinizden almamak için. O yüzden uzatmaya gerek yok. Videoyu artık kapatalım. Videomdan ayrılmadan önce videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bundan sonraki içeriklerimden haberdar olabilmek için de kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.